Bunları da
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gündeyiz. Sabah sabah kalktık ailecek.
Kaç anam kaç kaç. Ben sokakta ekmek girdik bu yana.
İki mala 5 kişi girdik. Daha Cansu gelmedi.
Ekmek öyle
O da gelirse 6 kişi iki malı görmüş olur.
Ne ne? Vallahi ekmek Ömer sana.
Lan gitme altına.
Gel gel ağzını kırar gel.
Arkadaşlar tanı biraz titriyor gibi dedi annem. Büyük tane ona bakmaya geldim. Hem de altını şöyle kuruyum. Şu da dolmuş. Burayı da atacağım dışarı. Kapıyı açtım şöyle.
Kaç Ömer'im ayağım olur kaç kaç kaç.
Batırma oğlum, batırma. Ayakkabıları da evden buldu.
Gel ayakkabı olur
Bari artık hemen ahıra gelmiş. Nereden bulduysa birini tek bulmuş, birini de çüt bulmuş. Giymiş kendi.
Allah.
Görüyor musun? <laughs>
<laughs> İkisi yükselin ayakkabılar.
O.
Bu bulur vallahi.
Arkadaşlar şu küçük tane şuraya tıkacağım. Buna da yem alıştıracağım. Şu orada yem aldık dün buzağı yemi.
Ya Hasan böyle yemiyor bu.
Ha?
Ben diyeyim size.
Ya huylandı adamla.
Tamam, büyük tane hasta gibidir annem. Yeme değil mi?
Tutuyor vallahi onu. Gözü bir kere.
Bir çıkın bakalım, bakın bakalım. Yine mi yemeyecek şeyden de.
Şurayı çal yüksel böyle. Ben çalıyordum ya.
Kaç Ömer?
Kaç Ömer. Kaç Ömer'im.
O da tana çağırıyor bak. Ho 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 ho.
Emek hadi.
Ana bunlar sağlamış, ben de bunu. Ho gel bak. Hadi git. Buralar atılacak arkadaşlar. Doldu buralar. Kepçenin. Ho. Ateşi burada tıktık arkadaşlar. Görüyorsunuz bak yem yemeye başladı. Orada yiyemez, o havutlar büyüktü ama bura ufak olduğu için burada yer artık. Buradan çıkıyordu arkadaşlar. Normalde 2-3 kere tıktım ama şu aralardan çıkıyordu, çok ufaktı. Yine ufak ama şimdi çıkamıyor. Birazcık herhalde uzadı mı kanım ne yaptıysa. Ama yiyor bak yemi. <laughs> Bak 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 bak. Yemi yedim yiyor arkadaşlar. Destek olur. Ama Tosun Paşa yemiyor bugün de. Buna bir bakmak lazım. Soralım veteriner olmazsa inne falan yapalım. Kendi de iyi gibi ama iştahsız bugün. Onun yerine bu yiyor bak bak. Bunu da ayırdım ya arkadaşlar. Buna ne örüyor? Geldi. Yanında duruyordu kardeş gibi. <clears throat> Neyse öğlene doğru bir daha bakalım biraz sonra kahvaltıdan sonra arkadaşlar. Veterineri arayalım. Şu an daha çok erken. Belki de adam yatıyordur. Ona göre ya kendi gelip bir şeyler yapar ya da bize inledirse ben de innesini yaparım. Evet değerli dostlar, oradan geldim. Şimdi güvercinleri saldım. Suları var önde. Yemler de içeride diye şey yapmadım arkadaşlar. Ama buradan da yiyorlar. O yemi dışarı çıkaracağım yarın bir gün havalar iyi olunca. Islanınca iyi olmuyor arkadaşlar böyle. Güzel olmuyor. Bak su içmeye geldi. <laughs> Susamışlar arkadaşlar. Susayanlar buraya geliyor bak. Evet değerli dostlar. Gülağaç'a vardım geldim. Projemizi verdim geldim arkadaşlar. Bugün
Arkadaşlar, yağmur geliyor.
Kontrole gelecekler nasip olursa. Şimdi de geldim arkadaşlar. Kasayı taktım geldim. Babamın yanına. Şöyle kepçeyle aşağıya alıyorum. Kalanlar da babam kuruyeyle atıyor şöyle. Bizde durmak yok arkadaşlar. Ufak tefek dıngırdı o. <laughs> Şöyle kasaya dolduracağım arkadaşlar. Dört diye dışarıda kum dökeceğim. Ardından bahçeye şey yapacağım, dökeceğim. Neresine dökülecekse ona göre dağıtacağız. Ardından süreceğim bahçeyi. Sonra ekimlere başlayacağız arkadaşlar. Salatalık olsun, biber, domates, annem ne ekeceğiz onları ekeceğiz. Şöyle alıyoruz arkadaşlar. Kalan yerlerde babam atıyor içine. Şu da bizim arkadaşlar. Onu da ineklerden dökmüştük. Bu da koyunların altından kalanlar. Bunlar bahçeye iyi olurmuş. Evet arkadaşlar, gübürü döktük yola. Yoldan da hayata doğru çektik. Arkadaşlar şimdi şurada şunlara neyse bak şurada böyle yollar var. Buradan neyse bir şey olmuyor ama şurada bir çukurlar var. Günlük buradan her 5-10 kere arabamız geçiyor. Bizim araba burada mahvoluyor. Bak şu çukurları görüyorsun. Burada tadilat, tamirat olmuş. Buranın neresine kaçarsan kaç, sağa sola hepsinde çukura düşüyor araba. Traktör ne olursa olsun. Şimdi şu oradan belediyenin kumundan getirip burayı dökeceğim yola. Bir de traktörle çiğneyeceğim. Ben Yoksa bakan çeken yok buraya. Buradan hiç geçmiyorlar mı anlamıyorum. Hadi bozuk ya olmayanları yapmıyorlar. Yapılıyı da tamir etmiyorlar. Evet arkadaşlar, doldurdum getirdim. Şimdi bu yolu tamir edeceğim inşallah. Kepçe doldurdum arkadaşlar. Bu da ikinci kepçe. Bu boşluğu kapatacağız inşallah Allah'ın izniyle. Arkadaşlar bir sadece ben geçmiyorum buradan. Kaç kişi geçiyor? Ama vallahi dediğim gibi bakan çeken yok. Önce tamir bin katı yolda arkadaşlar. Doldurdum boşlukları. Artık hiç olmazsa amortisör veya ön şeyler bozulmaz. Normal hafif yüksek oldu. Yarın yağmur yağdı. Düz olur orası. Durum böyle dostlar. Şimdi şurada biraz da ineklerin altından götürdüğümüz şeyler vardı arkadaşlar. Onu getireceğiz. Kurumuş. Onu da bahçeye dökeceğiz bugün. Ondan sonra süreceğiz inşallah. Bu sene güzel mahsuller olur. Bu kadar bakıldıktan sonra toprağı yeniledik arkadaşlar. Kırmızı toprak. Üstüne bir de koyun tersi, bir de inek tersi derken bayağı bir şey oldu yani. Evet arkadaşlar, gübürden de bu kadar kaldı. Kepçenin çoğunu çektik. Bayağı vardı bir kasa. Şimdi arabayla şöyle götürüyorum. Babam oraya yer yapmış. Arabayla oradan geçiyoruz. Çek orada tutmanan diyor. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Şunlar normalde ben kepçeyle döktüm arkadaşlar. Şöyle yüksek olanları. Şu karşıya falan da duvarın öbür tarafından döktük. Şu karşı tarafı da çiğnemek istemedik, traktörün şeysi girmesin diye. Bayağı da yumuşak. Babam bastı yerler görüyorsunuz. Hep çökmüş. Şöyle de pist yeri yapmış. El arabası için. Ne Akbaş? Geçen bir de Akbaş'ımızı soran vardı arkadaşlar. Akbaş gözükmüyor ne oldu diye. Akbaş duruyor arkadaşlar. Görüyorsunuz Akbaş'ın keyfi yerinde. Ne oğlum? Ben şunu da döküm arkadaşlar oraya. Evet arkadaşlar, gübürü görüyorsunuz bayağı da oldu. Şöyle öbür tarafları doldurdu baba. Şimdi şuraya doğru geliyor. Ben getiriyorum.
Yapıyor bu bahçeyi var ya, bu sene var ya.
Diyorum ama bu sene herhalde diyorum ipi mahsul kahar bu bahçeden diyorum. Toprağı yeniledik.
Akşama doğru bir de sürelim.
Ha?
Akşama doğru bir de sürelim burayı.
Hayırlısı he.
Çiçek arayacak. Yumurt bir şey de oraya dök.
Şura mı? Zaten bir şey kaldı.
Değil mi?
Bir arabası daha gelir. Ondan sonra şunlar buraya dağıtacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz burada bayağı var. Bunu kuruyanı şöyle atacağız. Bir de şey deyince sürüncü de yazılır ya. O kadar aslında uğraşman gerek yok da sen pek uğraşıyorsun sanki böyle.
Öyle ayarlı olacak ki böyle çiğittiğinde karıştıracak.
Öyle mi?
Tabii.
Yüksel Usta da bu işi biliyor. Yüksel Usta da bu işi biliyor. Ömer babanın annem de burada oturuyor.
Kapattı kafasını
<laughs> Bunu da bugün arkadaşlar yine kenarlarını kestim. Şu önlerden falan saç tek tük çıkar gibi olmuşmuş. Buralarını hem kestim şöyle iyi çıksın diye arkadaşlar. Oraları sıfırladım. Yanlarını göster Ömer, saçın kafan göster.
Saçını bu gösteremem saçını.
Arkanı dön de baksınlar.
Döndür en git en git kelleni.
Ha. <laughs> Şöyle
Bak bak bak.
Al bakalım.
iyi çıksın diye arkadaşlar kestim. Çoğalıyor ama bak sarısı çiğitti.
He.
Siyah sarı hem de çoğaldı birazcık daha. Çiğ oldu. <laughs>
Bak kafa.
Gülüyor bakın.
Yanmasın diye öyle diyor babası.
Ha ört ört de yanmasın kafan.
Ha öyle dursun bunu.
Ha öyle dursun. İyi la Ömer, yerin iyi ha.
Bahçenin işi bitti arkadaşlar. Şurayı şöyle şuraya yapacağım.
Kendine iş arıyorsun bırak diyorum baba iyi ya.
Sen ya kalk. Sen Hasan sen dur biz gidelim öyle mi dursun? Daha lan cingenler hayatı gibi oldu vallahi. Sevmem ben böyle oldu.
Allah Allah.
İyice geleceğim
Dalları güzel oldu.
Arkadaşlar halbuki bir şey yok.
babanla.
Otlar alınacak sadece bir. İlaç sıkılacak.
Babanla ikimizi derek burayı temizler.
Zaten benim sezon açılır burası gidene kadar.
Taşlarımızı koruk öyle.
Şu duvarın kupeştesi atılacak arkadaşlar.
Buraya düzlerik.
Orası güzelleştirilecek.
Ya oranın şişi olacak Hasan.
Kupeştesi atılacak işte.
O ziller bayağı çıkmış da kırmızı şurası şeyi.
Bu
Bizim bahçenin toprağı da iki çeşit.
nasıl geçecek şey diyecekti. Bura çok yer o motor. Sen sürülür diyorsun da çapa motor.
Akşama doğru çekerler ha.
Hadi bakalım deneyelim bakalım. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Kırmızı toprağın hepsi aynı kırmızı toprak gibi oldu bu kubur. Babacan aynı şeyi yapar gibi yapıyor. Aynı terazide yapıyor işi. Ben yıldım kaçtım arkadaşlar güvercinliğe doğru. Babacan yılmadı, ben daha burayı yaparım dedi. Azıcık daha attım şurada, sonra kaçtım. Babam da gördüğünüz gibi tertemiz yapmış. Bu adam bu işi yapıyor ya. Bu adam temiz yapıyor arkadaşlar. Kendini çok yoruyor. Ben de buna kıyamam. Bak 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 bak. Ama iyi olmuş babacan, eline sağlık. Arkadaşlar bugün veteriner geldi. Şap aşısı için. Buzağıya, ondan sonra ineklere hepsine şap aşısı vurdu. Buna vurmayacak biraz kırgın diye. Yonca getirdi verdi. Bir bakalım dedi. Bu herhalde üşütmüş mü bir şey, ateşim var diye baktı. Üşütmüş olabilir dedi. Ama yonca yedi. Akşam da bir daha verdi. Hem midesi değişsin dedi. Midesi. Ondan dolayı şimdi yine yonca getirdim arkadaşlar. Önüne verdim şöyle. Tüy falan karışır gibi olmuş hemen. Gördüğünüz gibi yonca yiyor. Ama yine de buna bir beyazlığa vur olmazsa yemezse dedi. Yiyor ama yine de beyazlığa kullanacağım arkadaşlar. Beyazlığa antibiyotik olarak yani. Buna da az yonca verdim bak arkadaşlar, bunu da yesin diye. Maşallah uyanık ya. O hemen yemeye başladı bak, onu da yemeye başlamış. Azıcık da bunun önüne verdim. Kupesi takıldı arkadaşlar bunun da bugün. <laughs> Ateş bunun adı, Ateş. Oğlum Ateş.
Önüne de şöyle suyunu koydum. Taze yeniledim suyunu. Bunlar burada arkadaşlar. Yarın dışarının şeysi çıktım. Yarın yani birkaç gün içinde boşluk kalınca bunu dışarı çıkaracağım arkadaşlar danayı. Tosun Paşa artık dışarıda ineklerin yanında kalacak. Kışın falan biraz daha alabilirsem. Bunlar dışarıda besleyeceğim inşallah Tosun Paşa'yı. Ondan sonra o zamana da bu da büyür. Kışa nasip olursa. Bunlar dışarıda kalacak arkadaşlar.